Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte oyunda yani kendi görüntünüzü gö- e, göründürmek için bir program indireceğiz. Bunu da şimdi size göstereceğim. Önce Play Store'ya giriyorsunuz. Girdim. Ben buna şifre koymuştum. O yüzden şifremi giriyorum. A Z Screen diye yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve çıkıyor zaten karşınıza. Şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Ben daha önce indirdiğim için e şimdi indirmeyeceğim çünkü indirilmiyor. Evet arkadaşlar, böyle sonra böyle ben açıyorum. Böyle çektiğim videolar var burada. Ayarlara giriyorsunuz. Zaten arkadaşlar burada yapacağınız bir şey yok. Hepsi hazırlanmış ama sadece buraya kamera var arkadaşlar. O kamerayı mesela sizin görüntünüzü göründürmek için şey yapıp ee, çıkarıp veya silebilirsiniz. Zaten ekran görüntüsü dediği buraya kenarda bir kamera geliyor arkadaşlar. Şöyle bir şekilde. Orada o görüntüyü yakalayabiliyorsunuz. Burada da geri sayım değeri var. İstediğiniz kadar buraya yazabiliyorsunuz. Mesela videoya başlamadan önce orada zaten on, ondan geri ya da üçten geriye doğru yazıyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, siz bu programı indirin arkadaşlar, size tavsiye ediyorum. Ben böylelikle videomu çektim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.